Arkadaşlar merhaba, iyi bayramlar dileyelim. Bugün dışarı çıkamadım bayram olduğu halde. Neden? Şu görüntüler yüzünden. Herkesin tahmin edebileceği gibi bir yaprak bitinden bahsediyoruz. Yaprak biti. Fakat bu yaprak biti arkadaşlar yumurtlamıyor, doğuruyor. Resmen doğum yapıyor. Bakın <laughs> birinci yavru çıktı. İkinci yavru doğmak üzere. Şimdi yaprak bitlerine ilgili şöyle kısa bilgiler vereyim ben size. Bildiklerime, yeni öğrendiklerimden bahsedeyim. Yaprak bitleri normal şartlarda, işte benim bildiğim yanlış değilmiş aslında. Normal işte yumurtlayarak çoğalıyorlar. Bunu senede bir kez yapıyorlar. Senede bir kez yumurtluyorlar. Yumurtlarını işte yaprağın değişik bölmelerine, kabuk altlarına falan bırakıyorlar. İklim koşulları el verdiği zaman bu yumurtalar patlıyor ve yeni nesiller çıkıyor. Dişi erkek değişik şeyler. Yaprak bitleri çıkıyor. Senede bir defa yapıyor. Fakat arkadaşlar bu normal canlılar da bunu yapıyor. Yani normal böcekler de bunu yapıyor ama bütün böcekler bu kadar çok üreyemiyorlar. Bu kadar fazla artmıyor sayıları. Bunun gizemi nerede? İşte <laughs> bu video bana araştırma fırsatı verdi. Araştırdım çünkü hiç bu kadar detaylı araştırma yapmamıştım. Bunların yılda bir kez normal üreme, yılda 30'a yakında partenogenez yani erkeksiz üreme denilen bir üreme şekillerine sahipler. Böyle olunca ne oluyor? Bakın, erkek olmadığı zaman sadece yavrular dişi ve annesinin birebir kolonlanmış gibi oluyorlar. Annesinin kolonları. Hani bizim bir tane koyun vardı ya. Onun gibi koyunlar. <coughs> Kolonlar pardon. Kolonlanmış anneler. Ve bu yavrular hamile olarak doğuyorlar. Ve 10 gün sonra tekrar yumurtluyorlar. Ve hepsi dişi bakın. Hızla artmasının nedenini anlayabildiniz mi? Normal bir böcek gibi ürüyorsun. <coughs> Bir de ekstra 30 defa falan, tamam mı, senede 30 defaya kadar annesinin kopyası dişiler doğuyor. Bakın bizim videonun sonlarına kadar izlerseniz 6 tane yavru meydana geldi. 6 tane dişi demek bu. Ve 6'sı da 10 gün sonra belki de 6'şer gidiyorsa 6 gidiyor kabul ederim. Bir anda 10 gün sonra 36 tane. 20 gün sonra 36 çarpı 6.
36, 180, 216. 216 tane. Uf, şeye bak ya, rakamda katlanmayı görüyor musunuz? Yani bir karesi oranında falan değil bu. Onar gün periyotlarla bu şekilde katlanıyorsun. Bu anormal derecede bir üreme anlamına geliyor. <coughs> Arkadaşlar gerçekten de bakarsın. Tamam mı? Yaprağında bitki yetiştiriyorsun evinde. Hiçbir şey yok. Gül özellikle. Güllerde falan çok oluyor. Bir gün önce hiçbir şey yok. Bir gün sonra bir bakıyorsun ama gülün bir bölgesinde böyle bir öbeklenme var. Bir tane iri bir sürü yavru. İşte bu olay bu. Ve bunlar katlanarak çok kısa sürede <laughs> bitkileri ne yapıyor? Ele geçiriyor. Doğuştan hamile yavrular doğuyor ya. Olayın enteresanlığına bakın. Yaprak bitleri arkadaşlar ilaçlı. Yaprağın genelde alt kısımlarını falan işgal ettikleri için ilaçtan da fazla etkilenmezler. Yani bunlara böcek öldürücü ilaçlar tamam etkiler fakat çok yoğun sıkman lazım. Bu yoğun sıkmalarda işte bir sürü canlının da ölümüne neden oluyor. Yararlı canlıların da ölümüne neden oluyor. Bunlar da genelde böyle Arap sabunu falan böyle yapıştırma özelliği olan. Bunu yapıştıracak ve boğacak orada. Nefes almasını engelleyecek. O tip ilaçlar kullanıyorlar son zamanlarda. <coughs> Bu da çok ilginçtir. Yine bakın yaprak bitlerini koruyan bir canlı vardır. Ben daha önce <laughs> videolarını yaptım onların. Karıncalar arkadaşlar. Karıncalar bunları koruyor. Aslında videoda çok net gözüküyor. Bakın arka tarafta iki tane anten gibi uzuv var. Bu anten gibi uzuvlarına korniçle deniliyor. Yukarıya yazdım. Korniçle. Bu korniçleden feromonlar salgılıyorlar. Ve bu feromonlar bal gibi böyle, tamam mı, tatlı olan şeyler salgılıyorlar. Aslında bunları neden yapıyorlar biliyor musunuz? Karıncaları ben gözlemlerken videosunu, tamam, karıncalar bunları emiyor, tamam, çıkanları emiyor. Bunlar da karıncalar da işte bunların baş düşmanı olan uğur böceklerini kovalıyor. Bunlar da bunu ödüllendiriyor falan diye düşünmüştük. Ve çoğu yerde de öyle geçer. Öyle değil arkadaşlar bu. <laughs> Karıncalar durmadan antenlerine bunları temas ediyor. Ben bu antenlerin temaslarıyla bunları kışkırttığını anlamıştım aslında. Bunların zorluyorlar. Yani bunlara dokunarak bunları tehlikedeyim, tehlikedeyiz diye yavrularına veya arkadaşlarına, yani yanındaki diğer <laughs> yaprak bitlerine feromonlarıyla tehlike sinyalleri gönderiyor. Karıncalar uyanık bunu anlamışlar. Bunlara <laughs> dokundukça bunlar da çat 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 çıkarıyor oradan. Ve onları emerek süper besleyici bir sıvı bu. Balın bir türü yani. Bunu yiyerek yaşamlarını sürdürüyor. Ağaçlara böyle hemen karıncalar gidiyor. İlk çocukluk devrelerimde falan bu karıncalar işte yararlılar. Yaprak bitlerini temizliyor falan derken sonra bir baktık, aa, uğur böceklerini kovalıyor.
Peki yaprak bitlerin yararı var mı? Yararı da var arkadaşlar. Yararı da <laughs> yaprak bitleri bu ürettikleri, kendi tehlikeyi hissedip ürettikleri bu salgıyı, aşırı besleyici olan bu salgıyı arılar da alıyor. <laughs> Ve bu ballı maddeyi arılar gidiyorlar, alıyorlar. Bal yapıyorlar. <laughs> İşte bu çam balı falan dediğimiz ballar falan oradan oluşuyor. Bunu söyleyebiliriz. Yarar olarak bunu söyleyebiliriz. Ama zararının yanında sayılmayacak bir yarardır bu. Bunu da belirtmekte fayda var. Yine <laughs> yaydığı virüsler. Bakın yaprakların gelir özellikle taşıma borularının. Böyle damarları vardır taşıma boruları. Oralardan ısırırlar. Oralardan ısırarak ağızlarında, hortumlarındaki bu virüsleri bu damarlara iletirler ve bu damarlardan bitkiye çok kısa bir sürede bu yayılır. Yaprak biti varsa, bakın ben size kendi tecrübelerimden anlatayım onu. Çünkü çiftçilik yapıyoruz biz de, devamlı bu yaprak bitlerinin peşindeyiz aslında. Sadece onların değil, birçok canlının. Ağaçların uç dallarında böyle kıvırcıklanma başladıysa, yeni sürgünlerde, körpe sürgünleri falan çok severler çünkü onlar. Onlar da böyle kıvırcıklanma başladıysa hemen gidin bakın. Her türlü bitkide, ağaçta olabilir, her türlü bitkide olabilir. Bunların çoğu <laughs> belli bir türe özelleşmiş olmasına rağmen birçok bitkiyi de aynı anda emen yapıları da var. Örnekleri de var. Dolayısıyla yaprak bitleri gerçekten üreme kabiliyetlerinin bu kadar fazla olmasından kaynaklı aslında nedir? Çiftçilerin baş belasıdır. Bakın tabii ki biz çekimini yaptığımız hiçbir canlıyı öldürmüyoruz. Dişi yollar yapmış, yemiş, görüyor musunuz? Bu bir diken yaprağı. Çekimden sonra ben aldım onu. <laughs> Tekrar kopardığım yere aynı dikene götürdüm. Bir dikeni yemesi fena değil. Dikeni yesin. Bu dikende ürettiği sıvılarla arılar ve diğer canlılar beslensin. Bunlar da bir şekilde bizim masamıza bir yerlerden gelecektir. Ama diğer canlılar da bu üreme kabiliyetleriyle çok çok tehlikelidir diyebiliriz. Bugün şoktayım. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Yaklaşık 5-6 saatlik falan bir çekimin içerisinden özet bir şey bu. Şu kamera, şu bakın. Bu ufacık bir Çin malı bir kamera. Ben bunu bir hafta önce falan 250 liraya aldım. Böyle çekimler elde ettik. Çok kaliteli değil. Ama çok yakından ve görme fırsatı verdi bana. Sadece bu doğum sahnesini görmek bile bu kamerayı almama değer diyebilirim arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.